TED Koleji açılışına katılan Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, sürekli eleştirilen eğitim sistemiyle ilgili olarak açıklama yaptı.
Sorunun kaynağını ortadan kaldırmadan her gün sınavın şeklini, şemalini, süresini, adedini değiştirip duruyoruz. Bugüne kadar ben bir eğitimci olarak üniversiteye giriş sisteminin kaç kere değiştiğini, e, orta öğretimindeki geçiş sisteminin kaç kere değiştiğini ben bile hatırlamaz hale geldim.
Pehlivanoğlu, Türkiye'de en gelişmiş mühendislik türünün kağıt mühendisliği olduğunu söyleyerek kağıt mühendisliğinin ortadan kaldırılmadan sadece sınav şeklini değiştirildiğini söyledi. Pehlivanoğlu konuşmasına şöyle devam etti.
yirmi birinci yüzyılda eğitimi ileriye götüreceksek, Türkiye'deki sosyal devlet yaklaşımından herkese yakın bir eğitim vermek mecburiyetindeyiz. Türkiye'nin orta öğretimdeki sorunu nedir? Bir, orta öğretimi düzeltmeden yüksek öğretimi düzeltemezsiniz. Yüksek öğretimdeki giriş sınav kaygısını da ortadan ve baskısını da ortadan kaldıramazsınız. Onun için orta öğretimi düzeltmek ve bir reform yapmak mecburiyetindesiniz. Milli Eğitim Bakanlığımız yaklaşık iki buçuk yıldır çok ciddi çalışmalar yapıyordu. Biz de Türk Eğitim Derneği olarak orta öğretimde dönüşüm e, reform paketi diye bir yol haritası hazırladık. Düşünce kuruluşumuz olan TEDMEM üzerinden bir yol haritası hazırladık ve bakanlığın her kademesine bunu sunduk. Aslında bizimle yapılan konuşmalarda bunun kademeli olarak e, uygulamaya konacağı söyleniyordu. İkinci orta öğretimdeki sorun nedir? Orta öğretimdeki sorun sıralama sınavıdır. Şunu sakın unutmayın. Bazı kuruluşlar, dershaneler diyorlar ki sınavsız eğitim olur mu? Tabii ki sınavsız eğitim olmaz. Ama sıralama sınavı ile ölçme sınavını birbirine karıştırmamamız gerekir.
Ayrıca son zamanlarda sahte raporla okula gelinmemesiyle ilgili olarak şunları söyledi.
Şimdi burada ders saatlerinin azaltılması, dakika olarak azaltılması, rapor sürelerinin azaltılması, bunların hepsinin bir mantığı olabilir. Ama ben gene aynı mantıkta vatandaşlarımıza sormak istiyorum. Rapor süresini azalttık diye lise son ve lisesindeki ikideki öğrencilerimizin sahte rapor almasının önüne geçebilecek miyiz? Peki sahte rapor aldıkları zaman ne yapacağız? O zaman bunları kağıt üstünde azaltmanın hiçbir anlamı yok. Onların sahte rapor almasının önüne geçmemiz lazım. Okula bağımlılığını arttırmamız lazım. Okula bağımlılığı da sadece matematik ve fendeki başarıdan dolayı okula bağımlılığın değil, bir yaşam öğrenmesi, bir insan olma niteliklerine haiz olmasını okulda öğrenmesi gerekir. Okul e, evlatlarımızın gerçek yaşamı yaşadıkları, hatta haksızlıklarla bile mücadele etmeyi öğrendikleri bir yaşam ortamıdır. Onun içindir ki bazı düzenlemeler e, doğrudur, bir mantığı vardır. Ama yapılması gereken şey bir eğitim reformudur. Eğitim parça parça, bakandan bakana, YÖK başkanından YÖK başkanına değişmemesi gereken bir e, yapıdadır.